O yüzden biraz çok fazla yapılamıyor. Yapmıyorlar yani. Çok önemli işlerde kullanılıyor. Ama burada biz devletiz. Devletimiz güçlü. Bakar mısınız? 3000 kişi katılıyor. Dünya bu konuyu konuşuyor biliyor musunuz? Bütün dünyanın televizyonlarında
Şöyle mi yorumlamak gerekiyor o zaman? Buna ihtiyaç duyulmadı.
duyulmadı. Neden duyulmadı?
Yani
Şimdi ben de duymam. Şimdi bu çerçeveyi uzman biri görsem ben derim demem.
siz bu fotoğrafı görseniz ve siz bu sürecin içerisindeki dedektiflerden, yetkililerden biri olsanız hangi yolu izlersiniz? Ne yöne doğru gidersiniz?
Ben hiç tamam çok iyi. Ben bu fotoğrafı gördüm. Olay yerine gittim. Olay yerinde çocuğun çıktığı patikayı gördüm. Evi gördüm. Saate baktım. Saat aralığı. O bölgedeki bir keşif yaparım. O bölgedeki o saatteki insan yoğunluğuna bakarım. Yani bir çığlık atıldığında, bir bağırış olduğunda duyma ihtimalleri var mı? 8 yaşında bir çocuğun çığlığı da çok fazla olur. Tepinir yani. Ve aile diyor ki benim çocuğum çok eğitimli. Biri onu kolundan tutsa çığlık atar. O kadar eğitimli diyor. Babasının konuşmalarını dinledim, röportajlarını. Ben bu fotoğrafı gördüğüm an artık benim için araba ihtimali ortadan kalkar.
İhtimali
Tamamen o bölgedeki bütün evlerle ilgili aynı gün bakın, aynı gün arama kararını çıkarttırırım. Çünkü zaman geçtikçe şimdi siz gidersiniz diyebilir. Kayıp bir suç değildir. Kaybolmak suç değildir. Bulunabilirsin. Yani kayıp müracaatı verdiğinde bir suç teşkil etmiyor bu.
Doğru. Oynamaya gitmiş olabilir, çocuk olabilir, başka bir yere gitmiş olabilir.
Ha, şeyde tabii kolluk arkadaş.
Haber vermeden arkadaşlarıyla.